Otağ bir. Büyük Doğuş. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Timaş Yayınları. Yıllardır birçok tarihçi yetiştiren, yaptığı televizyon programlarıyla ve yazdığı kitaplarla tarihi yediden yetmişe herkese sevdiren Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in kaleminden yepyeni bir seri, Otağ. Osmanoğulları'nın bir cihan devletine dönüşme macerasını anlattığı Kayı serisiyle yüz binlere ulaşan Profesör Doktor Şimşirgil, tarih okunun yayını bu defa daha geriye çekiyor ve İslamlaşma sonrası Türk tarihini, kurulan devletleri, tarihe yön veren hükümdarları anlatıyor. Herkesin anlayabileceği, akıcı bir üslupla kaleme alınmış Otağ serisinin ilk kitabı Büyük Doğuş Türkler ve İslamiyet'le alakalı merak edilen pek çok meseleyi aydınlatıyor. Ahmet Şimşirgil'in Otağ bir, Büyük Doğuş kitabını okudukça geçmiş yeniden yazılacak.